Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Mansion'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü amacımız oyunu hard modda bitirmeye çalışmak. Şu oyunumuza başladık. Boşmuş. Buraya bakalım. Burası da boş. Hemen buralara bakalım arkadaşlar. Buralar neden bomboş? Neredesin lan? Anahtar mı lan şu? Ha yok lan, değilmiş. Ben üst kata çıkayım hele. Heh. İyi, tamam, buraya kadar geldiğimize göre iyi gidiyoruz. Oo süper basketbol. Süper süper. Niye buralar bomboş? Niye? Copper key. Oo. Basket. Girdi mi lan? Tamam, girmiş. Ha, bu Copper key şey açıyordu. Kaç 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 kaç. Reis sakin ol. Sakin ol, sakin. Sakin ol. Of çok güzel, kapıyı da kapattık baba. Şimdi de Copper key'i açacağız da. Aman geçti lan bu. Buna hiç gerek yok. Tamam, top burada. İlk baş bir toplan şu şeyi halledelim biz. Kapıyı açalım. Oha ne oldu lan? Adam kaçtı anasını satayım. Adam yukarı çıktı lan, top attık kafasına. Neyse sıkıntı yok. Okey güzel.
Lan doktor. Doktor karga. Sen gir oraya, sen gir gir gir. Heh. Oh be, şükür. Tamam, bunun bir arkadaşlar bir takalım şunu. Süper. Açalım. Açalım. Tamam. Bir şunu alayım. Hemen ben bir gideyim arkadaşlar. Şu odaya. Bizim burada işimiz yok da. Ama tornavidayla iki işimiz var. Şunu atalım da. Lan copper key işte. Üf. Şunu alayım. Abi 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 ama abi yani. Tövbe estağfurullah. Lan niye öldürüyorsun? Niye? Ha, eşyalarımız da gitti. Son değimiz üstüne bir de. Ha, buraya geliyor Allah'ım. Ya of. Lan bari ölmeyek lan. Lan gidiyor gidiyor gidiyor. Bir dakika şunu ezberleyeyim de arkadaşlar. 8 8 8 8 2 2. Ha geliyor. Doktor Karga. Tamam biz bir gidelim. 15 kata geliyor ya. Tamam gelsin. Ben ona bir fake atacağım. O balkona gidiyor herhalde. Yo. Sen git git git. Tamam o beni hayatta görmez. Tamam. Biz hemen şunu bir yerleştirelim arkadaşlar.
Şuradan bir bolt cutter alayım ben. Bu lazım bize. O bak bir deyimiz var. Ölmezsek iyidir ha. Bari aşağı kata gel ya. Tamam. Neredeydi o? Aa, keyring. Bu da doğru ha. Bunu da alacak. Alacağız. Bir dakika. Şunu bir arkadaşlar ben şunu bir takayım şuraya. Şunu alayım ben. Remote kontrol. Şunu şöyle yapak. Şunu bir atak mı ne yapak? Bak geldi. Onu orada kalsın da. Şey yapacağız. Bir dakika. Ben neden buradan girmedim ya? Of. O şimdi nereden çıkacağı belli de değil. Bak iyi ki gitmemişim oraya. Gel. Gel. Açabilirse gelsin kapıyı. Bir şey yapacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu şey yapacağız. Keyring'i oraya koyayım arkadaşlar ben. Şu oraya koyayım. Sonra kapıyı açalım. Kaçalım buradan. Şunu şöyle koyduk. Ay onu almam lazım. Ver ver ver. Onun çarpılık gibi yürüyor. Ya işte ben bunun aşağı gitmesini bekleyeceğim herhalde. Nerede be? Ha geliyor geliyor. Geliyor geliyor arkadaşlar. Tamam gelsin. Gelsin arkadaşlar. Lan iyi ki gel dedik lan. Tamam ben arkadaşlar bir hemen bir remote kontrolü şuraya açayım. Hadi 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 ver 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 ver. Şunu at. Ver onu. Arkadaşlar hemen şu tahta yeri açalım. Versene kardeşim.
Hadi çık çık çık. Tamam. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Hadi bakayım, yapacağız. Lan çekil, aha. Bırak lan bizi. Bırak. He, işte böyle olacaksın oğlum. Adam ol. Ha, işte böyle hareketimizi yaparız. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.